Dostlar yeni bir videodan selamünaleyküm. Deniz kardeşimle motorla gidiyoruz. Celal abinin yanına. Bakalım bugün nasip neler olacak. Evet dostlar limana geldik. Deniz kardeşim.
Şu buzluk olacak bugün.
İnşallah. Celal abi orada. Evet dostlar yola çıktık. Bira bismillah. Deniz dayı. Celal abim. Böyle açıldık gidiyoruz bakalım.
Sağ tarafa yağmur yağıyor.
Hava göstermiyor ama burada yağmur yağıyor gibi. Dostlar. <laughs>
Burası ben görür bulutlar aşağıya ama.
Hiç belli olmaz. Böyle dedi dolursa keşke
Dostlar av devam ediyor. Celal abi de aldı bir tane. Kepçeyi çevireyim mi abi?
Versene de. Ver ver.
Ey maşallah. Güzel bir balık. Bir görelim abi balığı şöyle.
Göster.
Ey maşallah. Bereketli olsun abi.
Sağ ol.
Bir de bizim kuyruk oldu ama.
Celal abi bir tane daha aldı. Hey maşallah. Bereketli olsun abi. Evet Deniz'de kardeşim. Bir tane de ben patlatayım dedi. Çok güzel. Balığı bir görelim.
Gel kanka.
Maşallah bir 800 gram var. Bereketli olsun Deno.
Sağ ol kardeşim.
Evet dostlar, av devam ediyor.
Kepçeyi çevirsin.
Kepçe versin. Al. Düştü oğlum yanına.
Vurmam lazım bunu. Dur.
Aha oğlum dur lan.
Oğlum nasıl vuramadım?
Gelmiyor. Güzel bir 1,5 kiloluk Deniz dayım.
Koy koy.
Bereketli olsun kanki.
Eyvallah kanka, kaldırsaymışız. Kopacak.
Kopacakmış. Dostlar av devam ediyor. Yağmur olduğu için pek çekim yapamıyoruz ama Deniz dayımla beraber ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bir 20 tane falan çupramız var. Güzel.
Bura bir dakika.
Balıklar hep 1 kilo, 800 gram, 900 gram. Gün sonunda paylaşacağız artık.
Hop. Bu da bizim lidakimiz. <laughs>
Kepçeyi versene.
Al abi. Tamam. Maşallah. Bereketli olsun abi.
Sağ ol kardeş.
Lena. Canlı mı yok?
Geliyor yolda.
Geliyor mu?
<laughs> Evet. Halil maşallahım var. Yine güzel bir balık. Çok. Çok da güzel bacak arasını alıyor arkadaş. Sana yolda dedim ben.
Denizdeyim ya.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Allah muhafaza.
Kepçelikse yeğenim vurayım kepçeyi.
Değil değil.
Allah seni kahretmesin. Ben söyleyeceğim sana dedim.
Bak bunu da çektim. Paylaşacağım senin şeyini. Adam sana kepçe vurayım dedi.
Çupra diyorum bak.
Evet, Deniz'in balık kaçırmasından dolayı Celal abi kızdı. 2 dakika sonra ben alırım onu dedi ve aldı. Evet maşallah. Bereketli olsun abi.
Sağ ol kardeş.
Bir daha balık geldi mi kepçe vurursun inşallah.
Tamam kardeşim.
Evet Celal abi ben de varım diyor. Arka arkaya saltolar.
Ah be Celal abi. Bilmezler yeğenim, bilmezler.
Şöyle bir balığa da bakalım, maşallah maşallah yengeçlerimiz.
Bilmezler.
Arkadaşlar kullandığımız zoka şunlar. 5 gramlık zoka.
Evet, bugün günlerden pazar. Halil kardeşim güzel bir balık taktı. Maşallah, maşallah. Güzel mücadele ediyor. Çok iyi mücadele ediyor. Ellerinden de belli oluyor kardeşim. Bir aşağı bir denize girecek balık. Evet, staffı farkı diyelim. Staffısı da bu arada yeni. O maşallah. Kalkmaz o balık ha. Bak kalkmaz o balık, kalkmaz. Ver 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 kepçeyi ver. Ya senin ben var ya. Ya sen nasıl bir balıkçısın ya. Balığı göster şimdi. O maşallah. O maşallah.
Evet dostlar, avı bitirdik. Limana doğru dönüyoruz. Deniz kardeşim.
Merhabalar.
Celal abi.
Merhaba.
<laughs> Güzel bir av oldu. Hava estiği için biraz erken paydos ettik. Nasip olanları limana varınca size paylaşırız.
Evet dostlar, limana doğru giriş yaptık. İnciraltı Balıkçı Barınağı. Diğer adı Bakü. Sezonda burası çok hareketli. Bu barakanın önü bizim iskele. Evet dostlar, bir avın daha sonuna geldik. Celal abiyle. İncir altındayız. Yağmur, çamur demeden. <laughs> Bugün biraz ıslandık. Celal abi.
Merhaba.
Deniz dayım.
Merhabalar. Biraz Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir de balıklarımızı görelim. Bunlar da nasip olanlar dostlar.
Aynen. Zoka hızlı balıkta çıkaramadık zokayı. Sormak isteyenler, merak edenler.
Hala zokalar ağzında.
Şöyle bir buzluğun kapağını kapatayım. Balığın ölçüsü çıksın.
Bak.
Buzluk 60 litre arkadaşlar. Öyle bir tane daha alayım.
Çıkan balıklar. Maşallah bugün iri yapmış.
Allah herkesin gönlüne göre versin. Bugün hep çupra balık.
Cümleten rast gelsin.